Selam herkese. 1-7 Aralık haftasını konuşuyoruz sizinle birlikte. Neye göre dinlemeliyim seni? Biliyorsan yükselen burcuna göre, bilmiyorsan güneş burcuna göre dinle. Peki bu haftanın etkileri neler? Burcun nasıl etki alıyor? Hemen minik minik başlayacağım anlatmaya. Bu hafta gökyüzünün en büyük olayı 5'indeki dolunay. İkisinde nihayet retroların bitmesi, Satürn'ün durmuş olan Satürn'ümüzün ileriye hareket etmesi ve her şeyin bir tık daha artık düzene giriyor olması. Merkür Retrosu'nun bitecek olması 2 Aralık'ta herkese huzur verirken başta bana <laughs> dilimizin sürçmesi, sürekli bir hani dilimizin takılması geçecek diye düşünüyorum. Kafamızın karışıklığı artık bir duracak. Satürn ileri hareketine geçtiği için artık kariyerde daha iyi bir şekilde ben bunu istiyorum deyip yürümeye başlayacağız. Bu da çok önemli. 5'indeki dolunay kursa sabitinde iletişim, ilham ve size getirdiği son şansla alakalı. Fakat bu şansı değerlendiremezseniz artık elinizden kaçırmış olursunuz. Bu sabit yıldız aslında ikizlerin 15 derecesinde fakat 13 derecede bir dolunay yaşayacağız. 2 derece orbla bizi etkiliyor olacak. Bu sabit yıldızın bir etkisi daha var. Eğer bir şeyi bitirme kararı almak istiyorsanız bu dolunayı kullanabilirsiniz. Bitirdiğiniz her şey zira bir daha asla karşınıza çıkmamak üzere hayatınızdan çıkacaktır. Bunu bu anlamda kullanmak istiyorsanız gene bundan da faydalanabilirsiniz. Minik minik haftayı, ayı, dolunayın etkilerini pıtı pıtı size anlatmaya başlayarak minik minik başlangıç yapıyorum. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Bu hafta yaşayacağınız sonlanmaların kadersel olduğunu hatırlatıyorum. Ve bu bitişler artık sizi ne yapacaktır? Başka bir evreye taşıyacaktır. Her dolunay bir kapanıştır. Unutmayın lütfen. Satürn artık hayatınızı bir tık daha düzene sokmanız gerektiğini hatırlatırken balık burçları ve başak burçları yırtıyorlar. Neden? Artık onlardaki bu Satürn etkisini nereye postalıyor olacak? Sorumluluk alması gereken koç burçlarına yolluyor olacağız gökyüzünde. Artık koçların sorumluluk almaya başlaması gerekiyor. Zira balıklar artık bu işten yırttılar. Başka neden konuşabiliriz? Venüs ve Plüton arasındaki sekstil açıdan konuşabiliriz. Bu açı bize ne söylüyor? Aslında bu açı influencerlarda gördüğümüz bir açı. Yani diyor ki bu hafta bir şeyi başlatmak istiyorsan özellikle 2 Aralık'tan sonra başlatabilirsin. Retroda bitmiş oluyor ve bu başlattığın şeyle görünür olabilirsin. Eğitim alanında ya da makyaj alanında özellikle. Çünkü bu influencerlarda özellikle makyaj influencerlarında gördüğümüz tatlış bir açıdır ve bu sizi ne yapar? Daha görünür kılar. Bundan faydalanmak isteyen arkadaşlarım da yeni bir şey başlatmak istiyorlarsa 2 Aralık ve daha sonrasını değerlendirebilirler. Güzel açılar gökyüzünde olacak.
Minik minik başlıyorum sevgili koçlar. Etkiyi nereden alıyorlar? Üçüncü evlerinden alıyorlar. Kardeşler, kuzenler, yakın çevre. Özellikle başka nereden alıyorlar? Arabalar, kendi ticari alanınız, ticaret yaptığınız yerler. Buralardan alıyor olacaksınız. Doğal olarak bu hafta size getirisi fazla bir hafta. Yırttınız, kurtuldunuz. Bu çok önemli bir şey. Geçen hafta biliyorsunuz ki sizin cacık bir gökyüzü vardı ve ilişki alanınız gerçekten çok fazla sınandı, yoruldunuz. Bir takım bitişler yaşamış olabilirsiniz. Yepyeni başlangıçlar için bu hafta çok daha uygun. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bu başlangıçlar size daha güzel şekilde dönecektir eminim. Bir şeyi bitirmek istiyorsanız da gene bu hafta özellikle 5'indeki dolunay sizi bu anlamda destekliyor olacak. Kardeşler, kuzenler hattınız tetikleniyor. Kendi ticaretiniz, ticaretini yaptığınız işler konusunda güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şifalanmak içinse bu dolunay gene kullanılabilir. Neden? Özellikle de bu dolunayın etkisi yurt dışı, yurt dışından gelecek kaynaklar, paralar anlamında da sizi destekliyor olacak. Hafta genelinde bu yurt dışı etkisini göreceğiz. Her burç için hatta söylüyor olacağım. Neden? Çünkü yurt dışı etkilerine açık bir dolunaydayız. Yurt dışından gelen kararlar, yurt dışından gelen paralar, haberler bizi oldukça etkiliyor olacak. Güzel bir hafta diliyoruz koçlara da. Harika tatlış bir hafta olsun. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, en çok sevdiğiniz şey yani para, maddiyatla geldim karşınıza. Ne oldu? 2-8 aksında yaşayacaksınız siz bunu. 8. ev şifalandığınız yer. Ameliyatlarınız varsa bu hafta için kullanabilirsiniz. Özellikle ikisinden sonra. Şifalandığınız bir haftaya, şifalandığınız bir sürece giriyorsunuz. İlişkilerinizden yana sıkıntılar yaşıyorsanız bu hafta ilişkileriniz düzelecek. Artık karşıdan gelen o tepkiler, farklılıklar ya da işte farklı farklı şeyler, sözler sizi etkilemiyor olacak. Bir tık daha iyileştiğiniz, şifalandığınız bir süreçtesiniz canlarım. Özellikle ikinci evde maddiyat, para, kaynaklar, yeni yeni işlere başlama, paranızın size ödemenin size yapılması, beklediğiniz ödemeler sizi bulması, bunlar bu hafta gerçekleşebilecek etkiler alanınızda. Umarım para anlamında maddiyatla ilgili konularınızı çözer ve daha umutlu, daha güzel bir gökyüzüne uyanırsınız. Bu hafta bitiş verdiğiniz şeyler gene tekrardan söylüyorum hayatınıza geri dönmeyecek. O yüzden neyi bitirdiğinizde, neyle ilgili karar aldığınızda siz de diğer burçlar gibi dikkat edin. Seviyor, mutlu bir hafta diliyoruz size de. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, haftanın en şanslısı sizsiniz. Kariyer, ondan sonra ne diyelim, Merkür'ün ileri hareketi, kafanızın bir toparlanması, o dağınıklığının bir gitmesi çok çok önemli sizin için. Merkür Retrosu sizi çok etkiliyor çünkü sizin yöneticiniz retroydu. Kafanız karışıktı, onu mu yapsam, bunu mu yapsam, öyle mi, böyle mi, etkilerine açık olduğunuz şeyler artık bitiyor. Satürn kariyer evinizdeydi. Satürn de ileriye hareket etmeye başlıyor. Yani muhteşem bir gökyüzü sizi bekliyor olacak. Aşk ilişkilerinde de desteklendiğiniz harika bir sürece giriş yapıyorsunuz. Bu hafta bitirdiğiniz şeyler gene dediğim gibi kadersel etki altında. O yüzden bitirdiğiniz şeylere dikkat edin. Önünüze bakın. Harika bir gökyüzü var. Etkiler olumlu.
Bunu ileriye bakmak, ilerlemek, kariyerde herkese örnek olabilecek imzalar atmak için kullanın lütfen. Sizi seviyoruz. Muhteşem bir hafta diliyoruz size de. Haftanın en şanslısı sizsiniz. Sevgili minnoş yengeç burçları, 12. evden etkilendiğiniz gizli düşmanlar, 6-12 aksında etkilendiğiniz bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Yengeçler ve yükselen yengeçler. Bir kere her şeyden önce sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hafta gerçekten sağlık eviniz cacık durumda. Rutinlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hafta bitirdiğiniz, kendinize zarar veren bir rutininiz varsa, bir sağlık alışkanlığı, sürekli yediğiniz içtiğiniz size zarar veren şeyleri bitirebilirsiniz, sonlandırabilirsiniz. Özellikle ayın 5'ini bunun için kullanabilirsiniz. Sevmediğiniz bir alışkanlığınız varsa onu gene sonlandırabilirsiniz. Hayatınızdan çıkarmak istediğiniz biri varsa ayın 5'inde gene çıkarabilirsiniz. Unutmayın, kadersel etkiler altındasınız. Bu hafta çıkardığınız hiçbir şey hayatınızda bir daha geri dönmeyecek. O yüzden iyi düşünün. Rüyalardan bir takım mesajlar alabilirsiniz. Gizli düşmanlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden bu hafta gökyüzü sizi çok da desteklemiyor. Bu hafta biraz daha akışta kaldığınız tatlış mutluş bir hafta olsun. Çok fazla kimsenin sizin hakkında ne dediğinize çok fazla takılmamaya çalışın. Çünkü o ne dedi, bu ne dedi deyip kendinizi darlamak yerine ama ne demişse demiş deyip önünüze baktığınız güzel bir hafta olsun. Kimin ne dediği değil, ne yaptığı önemlidir. Bunu da unutmayın lütfen. Sizi seviyor. Harika bir hafta diliyoruz sizlere de. Görüşürüz. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, sahne sizin. Nihayet her şey düzeliyor. İleri hareketine geçen Merkür sizi itekliyor. Nereye doğru? Sahneye doğru. Yani olduğunuz yere doğru itekleniyorsunuz aslında. Gitmemek için direnseniz de, İsteseniz de istemeseniz de sahneye atacak sizi Merkür. İlerlemeye başlıyorsunuz. Kariyer eviniz çok güzel durumda. Bunu destekleyen açılar söz konusu olduğundan siz de bunu kullanıp ilerleyebilirsiniz. Harika açılar gökyüzünde sizi desteklerken gene aşktan yana da şanslı olduğunuz harika bir hafta. Kariyer, aşk ve özellikle de sahne sizin olduğu için minik minik bu alanlarda da kendinizi öne atabilirsiniz. Çocuklar eviniz çok, son derece destekleniyor. Mutluluk, hayattan keyif aldığınız alanlar gene artabilir. Bu da sizi, yüzünüzü güldürebilir. Harika bir hafta sizi de bekliyor olacak. Yükselen aslanlar ve güneş aslanlar sizi de seviyor. Güzel bir hafta diliyoruz sizlere de. Sevgili Başaklar, nihayet yırttınız ve yükselen Başaklar, balık Başak aksındaki tutulmalar, Satürn'ün orada hareket etmesi sizi gerçekten çok darlamıştı. Artık kariyerde, evde ve aşkta çok şanslı olduğunuz harika bir döneme giriş yapıyorsunuz. İlk etkiyi aşktan alacaksınız. Yeni yeni aşklar, yeni yeni aşk teklifleri sizi bulmaya başlarken siz bu alanda gerçekten desteklendiğinizi, sistemin sizi desteklediğini göreceksiniz ve harika bir haftaya da giriş yapıyor olacaksınız. Evle ilgili şeyler, evdeki düzenin sağlanması, evin şifalanması, evde bir takım minik tadilat işleri olabilir. Ama her şeyin şifalandığı harika bir haftaya giriş yapıyor olacaksınız. Sistem sizi desteklerken siz de lütfen eskiye takılmayın, önünüze bakın ve ilerleyin. Bu hafta bırakmak istediğiniz alışkanlıklarınız, ailenizdeki bir takım kişiler varsa onları da geçmişte bırakabilirsiniz. Onları ve onlardan gelen sorunları Geçmişte bırakarak önünüze baktığınız güzel bir hafta olsun. Sistem sizi desteklerken siz de lütfen geçmişe takılmayın ve ilerleyin. Güzel bir hafta diliyoruz sevgili Başaklara da. Görüşürüz. Sevgili minnoş teraziler ve yükselen teraziler, ne yapıyorsunuz? Bu hafta özellikle de siz yakın çevrenizde uğraşıyorsunuz, uzak çevrenizde uğraşıyorsunuz. Size gelen bir takım misafirler, işte uzak çevrenizden gelen bir takım eleştiriler, onu yapalım, bunu yapalım, şöyle yap, böyle et diye başlayan cümleler bir takım haftanın başlangıcında sizi darlasa da haftanın ikinci yarısında daha yüzünüzün güldüğü, yakın çevrenizden gelen aşk teklifleriyle, flörtöz fırsatlarla kendinizi sahnelere, oraya buraya, dışarıya attığınız güzel bir hafta aslında sizi bekliyor. Haftanın girişinde biraz böyle darlansanız da kariyerde acaba istediğim yerde miyim değil miyim gibi kendinizi bir tık sorgulasanız da, uzak akrabalarla, uzak çevreyle uğraşmak zorunda kalsanız da haftanın ikinci yarısı sizin yüzünüzü güldürecek gibi duruyor. Parasal açıdan yüzünüzün güldüğü, ileri hareketine geçen Satürn'ün kariyer evinde sizi desteklediği, kafanızın bir tık daha toparlandığı, Merkür Retrosu'nun bitişiyle birlikte önünüzü daha net bir şekilde gördüğünüz güzel bir haftaya giriş yapıyor olacaksınız. Sistem sizi desteklerken siz de lütfen kendi ayağınıza çelme takmayın ve ilerleyin. Sizi seviyor, mutlu, huzurlu, tatlış bir hafta diliyoruz sizlere de. Görüşürüz. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta mevzunuz ne? Bu hafta mevzunuz aileniz ve kariyeriniz. Çok uğraşıyorsunuz. Kariyerde özellikle bir takım insanların arkanızdan konuşmalarına şahit olup "Aa, benim için böyle dememiştir" deyip bunun için üzülüp üzüldüğünüzü dile getirseniz de bazı insanların laftan anlamadığını artık sizin de kabul etmeniz gerekiyor. Her şeye kırılıp dökülüp içe dönmekle de bir yere varamazsınız. Lütfen siz de artık arkadaşlarınızın, yakın çevrenizin sizin hakkınızda söylediği bir takım sözlere takılmadan önünüze bakın. Ailenizle uğraşıyor olacaksınız, çocuklarınızla uğraşıyor olacaksınız bu hafta. Bu haftanın mevzusu sizin için bu. Lütfen bu alanda küçük küçük mutluluklar olacak hayatınızda. Onları değerlendirmeye, bakış açınızı bu alana yönlendirmeye çalışın. Sağlık eviniz bir tık sizi zorlayabilir. Sağlığınıza dikkat edin. Onun dışında akışta kaldığınız tatlış bir hafta olsun lütfen. Akrepler ve yükselen akrepleri de seviyoruz. Mutlu, tatlı, huzurlu bir hafta diliyoruz onlara da. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, minnoşlar, canlar, bu hafta sizin için harika bir hafta. Niye? Çünkü siz aşık oluyorsunuz. Yepyeni bir aşk kapınızı çalıyor. Aşk eviniz bu kadar hareketliyken, kariyerde iyiyken bir tık aileyle, ailenin sorumluluklarıyla uğraşmak istemiyor olabilirsiniz. Çünkü sorumluluk almayı sevmeyen minnoş tatlış yay burçlarımız aileden gelen sıkıntılarla bir tık çok uğraşmış olabilir ve yorulmuş olabilirler. Bu hafta gene aileden gelen misafirler, sıkıntılar, sorunlar, eşin ailesinden gelen sıkıntılarla uğraşmak durumunda kalabilirler.
Bu hafta çok darlanmamaya, he deyip her şeyi her zamanki <laughs> rahatlıklarıyla sallamaya devam ederlerse bir sıkıntı olmayacaktır. Aşk evlerinde yepyeni aşklara, yepyeni fırsatlara açıklar. O yüzden bu haftayı böyle flörtlere, aşklara, dışarıya gezip tozmaya ayırırlarsa, fazla derinleşmezlerse ve yüzeysel kalırlarsa bir sıkıntı yaşamayacaklardır. Onları da seviyor, harika, tatlı, huzurlu bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, en çok sevdiğiniz şeyle geldim. Neyle? Tabii ki iş ve kariyerle. Çok sevdiğiniz bir alan burası. Kendinizi çok iyi ifade ettiğiniz bu iş ve kariyer alanında görünür olmaya başladığınız bir hafta olacak. Fakat bu haftayı siz daha çok derinleşerek, içe dönerek, onu mu yapsaydım, bunu mu yapsaydım deyip kendinizi mıdıklayarak geçirmek yerine önünüzdeki kariyer fırsatlarını değerlendirmeye başlayarak geçirin lütfen. Satürn biliyorsunuz ki sizin burcunuz ve kariyer evinizde ilerlemeye başlayacak. Sizi bütün bütün etkiliyor. Çünkü Satürn sizin gezegeniniz. Onun durması demek sizin için hayatın durması demek. Biraz içe dönmeniz demek. Lütfen bu hafta artık özellikle aralığın ikisinden sonra kafanızda birazcık daha rahatlayacak. Merkür ileriye başlıyor çünkü. Daha huzurlu, daha tatlı, daha minnoş, tatlış bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Sistem sizi kariyer anlamında desteklerken ve öne atmaya hazırlanıyorken siz de kendinizi geri planda tutmayın ve daha öne, ön saflara, sahneye çıkın lütfen. Para anlamında beklendiğiniz paralar varsa onlar size bu hafta ulaşabilir, gelebilir. Parayla ilgili çalışmalarınız değişebilir. Başka bir iş fırsatı, yeni bir kapı size açılabilir. Bunları da değerlendirirseniz bence güzel bir hafta sizi bekliyor olacak. Sizi seviyor, harika, tatlı, huzurlu bir hafta diliyoruz. Siz de sağlığınıza dikkat edin lütfen diyoruz. Sevgili kovalar, haftanın en şanslılarından bir tanesi de sizsiniz. Özellikle kariyer, aşk evinizde minnoş, tatlış bir Satürn ileri hareketi başlıyor. Statünüz değişiyor. Yani statü nedir? Aşk da olabilir, bu kariyer de olabilir, iş de olabilir. İnsanların sizi parmakla gösterdikleri harika bir statü inşa edeceksiniz kendinize. Fakat bunun için ne yapmanız lazım? Bu haftayı güzel değerlendirmeniz lazım. Attığınız imzalara, yaptığınız bitişlere, sonlandırmalara dikkat etmeniz gerekiyor. Güzel bir hafta sizi bekliyor olacak. Lütfen aşk fırsatlarını, yeni ilişki başlatmak isteyen minnoş kovalarım özellikle ayın ikisinden sonra başlatırlarsa uzun ömürlü bir ilişki onların kapısını çalıyor olacak. Sistem sizi desteklerken, size yürü derken siz de yürüyün, hatta koşun lütfen. Güzel bir hafta diliyoruz sizlere de. Görüşürüz. Sevgili balıklar, haftanın yırtanı bence balıklar, hatta <laughs> yılın yırtanı. Çok uzun bir Satürn balık süreci yaşadınız. Kurban psikolojisi, aileden gelen sıkıntılar, kardeşlerden gelen sorunlar, maddiyat sizi bayağı bir yordu, darladı, farkındayım. Artık yıl biterken Satürn sizin burcunuzdan çıkıp Koç'a geçiş yapıyor. Merkür Retrosu da bitmiş durumda. Bu haftanın bence şanslarından bir tanesi de sizsiniz. Hangi alanda mı? Geçen haftadan beri söylediğim gibi aşk alanında sistem sizi destekliyor. Aynı zamanda Almanız gereken paralar, maddiyat, beklediğiniz bir para varsa bu hafta elinizde geçebilir. Bu sizi bayağı bir rahatlatacak. Aileyle ilgili sıkıntılar, dördüncü eviniz gündemde çünkü, çözülecek. Kökten gelen problemler çözülecek. Siz bir tık daha rahatlayacak, umutla ileriye doğru bakmaya başlayacaksınız bu hafta. Kariyerinizde güzel fırsatlar olabilir, kapınızı çalabilir. Birileri, tanıdığınız ya da tanımadığınız birileri bir yerlere sizi tavsiye edebilir. Lütfen fırsatlara, yeniliklere, yeni şeylere açık olun ki sistemde sizi ileriye atarken siz de kendi ayağınıza sıkmayın ve ilerleyin lütfen. Güzel bir hafta diliyorum. Balık burçlarını da çok seviyorum onları. Sistemin en tatlışları bence onlar. Nihayet kurban psikolojisinden çıkmaları da bizim için çok önemli. En çok sevdiklerimin burçları balık çünkü. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Buraya kadar bizi dinleyen minnoş tatlış arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ve tabii ki dakikaları bize yazan sevgili İkra'yı da aşkla öpüyorum. Hepimize güzel, tatlı, huzurlu bir hafta getirsin diliyorum. Görüşürüz.